Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Ona bakacağız. Süper Sahibi. Yeni güncelleme değil de küçük bir şey gelmiş. Şöyle bir bakalım. Terörüm falan. Boş verin, belki ederim. Bugün şeyle oynayacağız işte. Rockabilly Bounty'yle oynayacağız. <clears throat> Savaş topu. İnşallah hepsinden win alabiliriz. Sabah geldi bu güncelleme. Küçük güncelleme. 20 dakika bekletti beni. Futbol yamasındaki gibi 2 saat bekletmedi en azından. Lan lan lan. Hayır.
Ben bugün brownie kek yapıyordum.
Neyse. Bu
Annem
arkadaşlar skin modunu istiyorsanız kanala like atıp abone olmanız şart.
yapacağım tabii. Ağlayacaksın sen de.
Abi internet çok kötü gitti.
Teyzem, sen oyun oynayalım mı?
Arkadan sesler geliyorsa arkadaşlar çok özür dilerim.
Bak şimdi annem dedi ki yazık oldu senden.
Şöyle gidelim.
Ondan sonra sorular soracak senden.
Abi bu 15.
Ondan sonra diyelim ki kim daha dağınık?
şeyim.
Mesela sensin, onu kişiye baksın.
15. kaydım. Abi hiç olmuyor, yeter ya.
Öyle teyze onu oynayacağız. Tamam mı? İşin yoksa? Evet, video çekeceğim onda.
Şöyle. Bir doğdum. Lan. Hadi be kravat. Tıkı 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 kravat. Lan lan.
Evet.
Kravat mı kravat derken. Tanıkı Jesse'yi almış bu arada. Şaka yaptım. Game.
Görsen ne var gibi.
Da. Eksi yedik. Bu hesabı veren Ömer arkadaşım Ömer'e çok teşekkür ederim.
Bugün saat 11'de kalktım.
Hesabında video çekmemi istedi. Siz de hesabınızda video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atıp abone olun ve yorumlara yazın. Bu arada ben oraya gidelim. İnternet. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar güncellemeyi zaten gösterdim size. Çok değişik bir şey olmadı. Hepinizi seviyorum ve bay bay.